Şeker. Gel kızım.
Anam.
Şeker. Gel.
Havaya kalk.
Hani Atak? Şeker. Gel kızım. Hani kızım Atak? Nerede kızım Atak?
Adam her şeyi keşfediyor yani.
Tabii şimdi buraya yabancı olduğu için daha alışamadı ortama.
Hı hı.
Gel. Şeker gel kızım. Gel. Gel kızım gel.
Dayı o zeytinlik var ya.
Hı.
Şey orada
Hani kızım Atak? Hani nerede Atak? Hani kardeş? Hadi, hadi git bakalım oyun onunla. Gel. Atak. Oynayın bakalım.
Atak geldi. Anam. Üstüne bas.
Mert Ali gel dayıcığım sen şöyle arkama. Birazdan oynar onlar.
Hı hı.
Şeker koş kızım.
Atak. Atak. Gel oğlum Atak. <laughs> Kamerayı öptü.
Gel. Gel kızım. Hadi gel. Gel. Gel Atak yanına.
Şeker.
Atak. Hiç oynamadın oğlum bugün. Dur. Dur. <laughs> Hadi git Atak'la oyna.
Şeker çok zıplıyor.
Şeker hadi kızım. Hadi git Atak'la oyna. Hadi koş.
Atak. Gel. Aynen. Dayı korku hikayelerini çocukları uyutmak için anlatıyorlar değil mi?
Evet dayıcığım. Masal onlar dayım, gerçek değil onlar.
Evet. Ben bir tane korku hikayesi dinledim.
Atak gel oğlum yanıma.
Çok çok güzeldi.
Atak gel yanıma.
Atak gel oğlum.
Gel.
Atak gel. Atak hadi. Hadi gel. Hadi. Kalk Atak.
Geliyorlar. Atak gel buraya.